Merhabalar, bugün sizlere çok güzel gül reçeli tarifi vereceğim. Bir tencereye 8 bardak suyu, bir çay kaşığı limon tuzunu ekleyip güllerin rengini suya verdireceğiz. İlk işlemimiz bu şekilde olacak. Güllerin rengi tamamen suya geçecek. Güllerimiz tamamen rengini suya vermiş. Şimdi de süzme işlemine geçelim. Süzdükten sonra güllerini, yapraklarını birazını ayıralım. Sonradan içine ekleyelim. Çok güzel bir gül suyumuz olmuş. Şimdi bunu tencereye boşaltalım. Suyumuz tam 8 bardaktı. Şimdi de 10 bardak şeker ilave edeceğiz. 10 bardak şekerimiz olacak. Şimdi şekerimizi ekliyoruz. Şekerimizi ekliyoruz. Şimdi de kaynamaya bırakıyoruz. Reçelimiz kaynadıktan sonra, kıvama geldikten sonra yaprakları içine sonradan ekleyeceğiz. Biraz da öyle kaynatacağız. Reçelimiz olmaya başlamış. Baloncukları vermiş. Biraz daha kaynadıktan sonra reçelimiz kıvamına gelir. Reçelimiz oldu. Şimdi de gül yapraklarını ekledik. Bir iki dakikada böyle kaynatıp altını kapatıyoruz. Sonra kavanozlara koyuyoruz. Evet, reçelimiz oldu. Mutlaka deneyin derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.